Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler. 21 Haziran'a kadar Güneş sizin burcunuzda seyahat edecek. İyi ki doğdunuz sevgili ikizler. Parladığınız bir aydasınız. Gözler sizin üzerinizde. Sizden gelecek olan haberler, kendi hayatınızla ilgili yeni kararlar vereceksiniz. Yeni fikirleriniz olabilir. Sadece güneş yükselenden geçerken birazcık sağlıkta hassasiyetler olabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Güneş buradayken hayat enerjiniz yükseliyor. 6 Haziran'da da Venüs 12. evinize geçiş yapacak. Aslında böyle birazcık geride kalmak, dinlenmek isteyeceksiniz. Hani belki bir tatile çıkabilirsiniz, kendinize zaman ayırabilirsiniz, kendinizle ilgilendiğiniz bir dönem olacak. Haziran ayı bilinçaltınız hareketli olacak. Birazcık uzaklara gitmekten keyif alabilirsiniz. Bir de kimseyle paylaşmadığınız gizli saklı duygularınız güçlenebilir bu dönemde. Merkür zihnimizi, düşünce şeklimizi anlatır. 9 Haziran'da Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Para alanınıza, kendi kazandığınız parayla ilgili yere Merkür geçiyor. Zihniniz daha çok para konularına odaklanacak. Para kazanmak için belki bazı fikirler aklınıza gelebilir. 6 Haziran'dan itibaren de Jüpiter de para alanınıza geçiş yapıyor. Son bir yıldır Jüpiter sizin yükseleninizdeydi. Büyük ihtimal birçok ikizler bu dönemde evlendi. Doğum haritalarınızda Jüpiter'in zararlı bir konumda değil ise birçok ikizlere evlilik yolu açıldı. Jüpiter burcunuzdan çıkıyor. Aslında bolluk, bereketi, parayı temsil eden Jüpiter ikizler burcunda rahat etmediği için çok fazla belki bu konularda ne size ne de aslında hiç kimseye fayda vermedi. Ama artık Yengeç burcuna geçiş yapıyor. Sizin kazandığınız para alanına, kasanızdaki parayla ilgili, öz sevginizle ilgili konularda çok şanslı bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Bunları değerlendirmenizde fayda var. Belki para akışınızda çok fazla şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Elinize belki çok fazla para geçecek ama çok fazla para da harcayabilirsiniz. Bu yıl, bir yıllık süreç böyle olacak. Bu döngü aslında 12 sene önce de sizin hayatınızda gerçekleşti. Eğer ki 12 sene önce para konularında kendi kazandığınız parayla ilgili neler yaşadınız, bunu hatırlarsanız bununla ilgili bir fikriniz de olacak. Kazandığınız parayı elinizde tutmaya çalışmanız gerekiyor aslında burada.
Para konusunda şans, bolluk, bereket sizden yana olacak. Jüpiter nereye gelirse Jüpiter orayı büyütür. Para kazancınızı büyütebilir. Yanında para harcamanızı da büyütebilir. Ondan dolayı gelen parayı bu dönemde tutmanıza fayda var. Çünkü yengeçte kendi tam olarak gösterdiği bir konumda belki aklınıza gelmeyen bir şekilde elinize para çok fazlasıyla geçebilir. 11 Haziran'da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizin 7. eviniz Yay burcu 20 derecesinde ve yakınlarında. Bir gezegeniniz varsa tabii siz bu dolunay etkisini daha fazla alırsınız. Yay burcu tam karşıtı eviniz. Evlilik, ortaklık, her türlü ikili ilişkiler, bir mahkeme veya davanız varsa bu konular da içinde. Bunlarla ilgili bir tamamlanma, bir sonuçlanma gerçekleşecek. Dolunaylar bir konuda hani uzun zamandır üstünde çalışıyorsunuzdur, uzun zamandır belki hayatınızdadır. Dolunay gelir, orayı tamamlar, sonuçlandırır. Böyle bir etkisi vardır dolunayın. Belki bir ortaklığa gireceksiniz ya da ortaklık yapabilirsiniz ya da ortaklığınız vardır, iyi gitmiyordur, bunu bitirebilirsiniz. Evlilik kararı verebilirsiniz. Belki uzun zamandır bir nişan durumunuz var, uzun bir ilişkiniz var, evlenebilirsiniz. Ya da uzun zamandır bir ilişkiniz vardır, bu ilişkiyi bitireceksiniz. Ya da evlilik sizi çok fazla rahatsız ediyordur, üzüyordur, evliliğinizi bitirebilirsiniz. Ama Jüpiter'in çok olumlu bir etkisi var aslında. Olumsuz değil de daha çok olumlu açıdan size gelecek bu dolunay. Onun dışında evlilik, ortaklık, mahkeme, her türlü ikili ilişkilerde kafanızda sürüncemede olan konular bu dolunayın etkisiyle netleşecek. Onun dışında Mars'tan bahsedelim. Mars neredeyse orada nasıl bir hayat enerjimizi nasıl harcadığımızı gösterir. Nerede nasıl mücadele vereceğimizi de gösterir. Sizin önünüzdeki süreçte, özellikle 1-1,5 aylık süreçte mücadele edeceğiniz konular aile, yuva, yaşam alanınız, tadilat, taşınma, ailevi ilişkiler, mücadeleniz burada artacak. Başak'ta olması da bu konularda daha çok böyle didiklemenize sebebiyet verir. Buna çok dikkat edin. Hani birçok böyle ailedeki şeyleri çok didiklemeyin, çok mükemmel olsun istemeyin, çok onlarla hani her şey mükemmel olsun bu konularda. Öyle derseniz mücadeleniz, enerjiniz daha çok artacak. Daha çok yıpranacaksınız. Önümüzdeki 1,5 ay boyunca buna dikkat edin. Ailede tartışmalardan, kavgalardan uzak durmanızda fayda var. Öfkenizi kontrol etmeniz iyi olacak.
Belki evde bir tadilata gireceksiniz. Belki bir taşınma konusu olabilir. Bunun için fazla enerji sarf edebilirsiniz. 21 Haziran'dan sonra Güneş Yengeç Burcu'na geçecek, para alanınıza. Aslında Güneş para alanınıza geçerken odağınız kendi kazandığınız parayla ilgili olacak. Gündeminiz kazancınızla ilgili, öz sevginizle ilgili olacak. Jüpiter zaten 10 Haziran'dan beri orada. Yani aslında 21 Haziran'a kadar böyle para, pul, gider tablonuz, neyi nereye verdim, ne yaptım, ne kadar para harcadım, hep bunlarla ilgileneceksiniz. 4 Haziran'da yeni para alanınızda Jüpiter var, Güneş geçecek oraya. Burada bir yeni ay gerçekleşecek. Para konularında bazı fırsatlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bunu kaçırmayın. İş arıyorsanız iş bulabilirsiniz. Kazançlı bir iş yapmak istiyorsanız önünüze güzel fırsatlar gelebilir. Ama bu fırsatları görmeniz gerekiyor. Belki çalıştığınız yerde kazançlarınız artacak. Eviniz, mülkünüzü satabilirsiniz, kiraya verebilirsiniz. Ev almak istiyorsanız ev belki alabilirsiniz. Bu konularda belki güzel yatırımlar yapabilirsiniz. Güzel fırsatlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Haziran'ın tamamını baktığımız zaman aslında odağınız para konusunda, parayla ilgili güzel gelişmeler var. Jüpiter'in desteği var. Belki güzel fırsatlarla karşı karşıya geleceksiniz. Kadersel gelişmelerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Ama sizin bu fırsatları görmeniz gerekiyor. Hani hiç kimse siz evinizde otururken Jüpiter gelip tepside size bir şeyler sunmayacak. Siz harekete geçerseniz eğer para konusunda, kazancınızı arttırma konusunda, işinizle ilgili konularda bir harekete geçme, bir şeye başlama gibi bir durumunuz olursa Jüpiter çok fazla sizi destekleyecek. 2025 tüm ailelerine size güzellikler getirsin. Sevgiler, sevgiler.